Ben gazeteciliğe 1950 yılında başladım. O zaman iktidar daha yeni değişmiş. Demokrat Parti gelmiş, Cumhuriyet Halk Partisi muhalefette kalmış. Yani bir tam değişim dönemiydi o. Ve Ulus Gazetesi'nde başladım ben. İktidarın gazetesi, resmi kendi sözcüsü olan gazete. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi muhalefete geçtikten sonra bir ajansa ihtiyaç duymuş. Bunun adını da Anka koymuşlar. Çünkü Anadolu Ajansı var bir tarafta. Fakat sadece şey veriyor, hükümetin anlattıklarını veriyor. Daha yani bir kural da yok. Hükümeti anlattıklarını vermezdi. Sonradan 1961 Anayasası'yla gelmiştir o. Ajanslar bağımsız olmalıdır, devletin ajansları diye. Şimdi öyle bir küçük ajans kurmuşlardı. Adını da Ankara Ajansı, kısaltılmış da Anka olarak koymuşlardı. Orada Kemal Zeki Gencosman'ın yönetiminde bazı gazeteciler çalışıyorlardı. Bizim Ulus Gazetesi'nin de bir şeyi gibiydi o, partneri, ortağı gibi. Yani onlardan bazen rica ederdik biz bir yere yetişememişsek. Onlar tersine bizden bir şeyler isterlerdi. Öyle bir Anka'yı ilk duyuşum ve Anka'nın ilk yaşayışı o. Sonra o kapandı zaman içinde. Zaten kapanması Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğrudan doğruya malı değildi. Ama bütün mallarını, mülklerini, sahibi olduğu müesseseleri falan 1953 yılında aldılar. Hükümet bir kanun çıkarttı. O zaman hükümeti Demokrat Parti ve muhalefet partisi olan, ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm mallarına el koydu. Hazineye devretti bunları. Bir şey gerekçesiyle siz şimdiye kadar işte tek parti olarak burada bulunuyordunuz. Aldığınız malların, sahibi olduğunuz malların bir kısmı zaten sonradan bu şekilde iktisap edilmiştir. Artık değişmiştir dönem. Bunları devlete alıyoruz yeniden gibi. Çok tartışmalı bir karardı. Fakat neticede alındı bu mallar. Bizim Ulus Gazetesi de alındı. Biz de Yeni Ulus adında özel teşebbüsün çıkarttığı özel bir gazetede çalışmaya başladık. Özel teşebbüs derken o zamanın eski Başbakan Yardımcısı Nihat Erim'in çıkarttığı bir gazeteydi. Anka Ajansı o sırada bu alınan mallar arasında mıydı bilmiyorum ama o da yok oldu o sırada. Yani herhalde onda bir hissesi falan var idiyse onu da aldıkları zaman o da kapanmış oldu. Anka Ajansı'nın ilk duyulması ve işte yayın zamanı böyle.